Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün jeton sistemine bakacağız. Bildiğiniz üzere Zula'ya jeton sistemi geldi. Jeton sisteminde özel görevler sayesinde büyük ihtimal jeton hediye edecek bize. Yani özel görev gelmiş. beş tane jeton hediye ediyor bize. beş jetona ne alabiliriz? Örnek Kar doksan sekiz demiş. üç günlük. altı gün, yani şey üç jeton parasını altı günlük hediye ediyor. Yani bence güzel bir sistem aslında. En azından silah olmayanlar görev yapınca, çünkü para pahalı tutuyor oyun parası olarak. Buradan istediğini alacak. Mis gibi. Oynayacak daha iyi. Yani bir yandan Zula parası kasacak, bir yandan buradan alıp kasacak. Biraz daha iyi kasmak için daha mantıklı bir yöntem gibi. Yani oyunu kolaylaştırmak için yapılmış bir yöntem gibi. Zula parası kasmak zor yani. Devamlı maç atmanız lazım. En azından görev bitince altı günlük silah, üç günlük silah, bir günlük silah elde edebileceksiniz. Beta jeton kasası da gelmiş buraya bu arada. Bunu acaba açınca ne verecek? Onun için görevleri yapacağım. Ondan sonra ona da bakacağız. beş dakika Zula oynamam lazım. Bakalım nasıl gidecek. Ben maçları tamamlayayım. Hop döneceğim. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyorduk? Görevimizi bitirdik. Geldik, jetonlarımızı aldık. altı tane jetonumuz var. Beta jeton kasası açmayı düşünüyorum zaten. Diğer ödüller belli zaten. Aldık bir tane. Bir tane açalım bakalım ne olacak. Bir günlük kral benim takmış spreyi verdi mesela. Bundan jeton çıkması gerekmiyor mu normalde yani? Ne diyor? Hmm. elli metre iki yüz metreler çıkıyormuş, şey çıkıyormuş. Hmm, çöp yani. O zaman çöp. Bundan altı günlük mü satın alabiliyoruz? altı günlük bende var. Pardon, tamam. Yani cidden çöp o zaman. Hiçbir şey çıkmıyor. Bir günlük veriyor. Sprey bir günlük veriyor. Başka bir şey yok. Bir günlük groz alalım dursun bari. Ne bak. Evet arkadaşlar, jeton sistemi bu kadar basit işte ya. Başka bir şey yok. Şu anlık beta tabi bu. Beta jeton yazmışlar sonuç olarak. Daha yenilikçi şeyler gelebilir belki. Markete kutusu gelir, jeton kutusu belki. Açarsın, ona göre jeton verir. Bedavadan silah çıkartırsın. Bu da böyle ama bunun jeton vermesi lazımdı bence ya. Beta jeton kasası jeton vermesi lazım abi. En azından şimdi bassaydım iki jeton mu aldım? Bir jetonumu geri vermesi lazım en kötü. Öyle daha iyi olabilirdi belki.
Yani. Evet arkadaşlar, jeton kasası, jeton market böyle bir şey işte. Tabi daha çok güncellerler bunu yakında. Neler olacağını görürüz beraber. Zaten güzel şeyler gelirse tekrardan videoyu alırım, paylaşırım sizinle birlikte. Önceki videoda yorum atanlara silah atıyorum. Yani silah olur, ekstra olur. Hediye atıyoruz. Nick'ine yazıyorsun, istediğin silahı yazıyorsun. Ona göre bakıyoruz, duruma göre biz atıyoruz. Yani Zula parası da atılan bir şey olsun ki size atabilelim. Teşekkür ederiz video izlediğiniz için. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.